Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün özellikle borsamızla alakalı konulara değineceğiz. Borsamız bugün enteresan işler yaptı, enteresan işler oldu. Bunları dile getireceğiz ve bunun yanı sıra gram altın T L'nin gidişatı, ons altının gidişatı, dolar T L, euro T L ve aynı zamanda kripto paralarla alakalı değerlendirmemizi gerçekleştireceğiz. Şöyle başlayalım. Güne dolar endeksi yüz bir nokta yetmiş seviyesinde yatay düşüş dediğimiz bir seviyeden ilerledi. E, bu da aslında baktığımız zaman yüz on dört seviyelerinden bu rakamlara inmesi bizim için çok kıymetli arkadaşlar. yüz bir nokta yetmiş seviyesinden aşağıya kademe olarak e, Fed'in atacağı atın, adımlar neticesinde düşeceğini düşünüyorum. doksan sekiz e, buradaki ilk düşmesini istediğimiz rakamlar, hedeflerden diyebilirim. doksan sekiz altında tabii ki doksan iki ve seksen sekiz olarak ilerleyebileceğimizi söyleyebilirim. doksan iki gibi, yani doksan sekiz gibi rakamları gördüğümüz takdirde gram altında ve onsta gerçekten ciddi rallilerin gelebileceğini ve bu rakamların ucuz bile kalabileceğini size söyleyebilirim. Amerikan on yıllıklara da baktığımız zaman üç elli e, seviyelerinin altına e, bu zamanlar geldiğinde gelebileceğimizi ve geldiğinde gerçekten bizim için artık tünelin sonundaki ışığın daha da bize yaklaştığını belirtmiştik, söylemiştik geldiğini. E, bunların e, özellikle bu zamanların gelebileceğinden bahsetmiştik. Ve bu durumun gelmesi, bu durumların gelmesi bizi mutlu ediyor, sevindiriyor. İlerleyen dönemler içinde beklentilerimizin karşılayabileceğini, yani karşılanabileceğini artık görebiliyoruz. Hedeflerimize giden yolda e, gram altın T L ve onsta özellikle e, kaybetmeden yolumuza devam edebileceğimizi görebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman ilerleyişe e, burada açıklamalar geliyor ve açıklamalar neticesinde e, nerelere geldiğimize özellikle bakalım. E, verilerin neticesinde varlıklarla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Şöyle ki Avrupa Merkez Bankası e, Lagarde'ın bir açıklaması olmuştu. Enflasyonla mücadelelerin devam ettiğini ve bu mücadelenin e, F E D gibi olmayacağını, yani daha sıkı bir şekilde devam edebileceklerini bize işaretini verdi. Enflasyonun bekledikleri seviyede düşmediğini, bekledikleri seviyede enerji krizinin devam etmediğini, daha e, hafifleyerek devam etmediğini belirtti ve bu belirtmelerin neticesinde e, iki Şubat'taki muhtemel faiz artışı F E D'deki gibi, yani Amerika bölgesindeki gibi yirmi beş baz puan değil elli baz puan olarak devam edebileceğini bize gösterdi. Ve bu durumda Euro T L'nin doların üzerine çok fazla çıkarak, yani geçtiğimiz dönemlerde baktığımız zaman birin altında seyreden parite, dolar endeksinin düşüşü ve Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen enflasyonla mücadele açıklamaları ve faiz artışının daha sıkı bir şekilde devam etmesi Euro T L'nin yirmi bin sekiz yüz otuz seviyelerine kadar gelmesine sebep oldu. Bunları özellikle geçtiğimiz hafta pazartesiden itibaren Euro T L'nin güçlenerek devam edebileceğini Net bir şekilde belirttim arkadaşlar. yirmi bin dört yüzlerden bunu söyledim. yirmi bin iki yüz civarlarından yirmi bin dört yüze gittiği zaman net bir şekilde önümüzdeki hafta yirmi bin sekiz yüz yani dört yüz puanlık bir değerlenmenin olacağını özellikle belirttim. yirmi birlere dayanan bir rakamın e, gelebileceğini belirttim. Ee, geçtiğimiz dönemlerde on yedi liralardan bunu söyledik. on dokuz liralara geldiği zaman yine belirttik. Yani ben normalde yatırım yapan kağıt paralara bir insan değilim. Fakat özellikle istediğiniz zaman değerlendirmeler gerçekleştiriyordum. Çünkü Euro borcu olan arkadaşlarım çevremde çok fazlaydı. O yüzden Euro ile alakalı değerlendirmelerimi daha sıkı bir şekilde onlar adına gerçekleştirmeye çalıştım. Şimdi rakam yirmi bin sekiz yüz otuz Euro T L'de. yirmi birlere dayanan bir rakam var. Parite bir sıfır sekiz elli seviyelerinde bir sıfır dokuzu çok rahat geçebileceğini, benim hedefim zaten bir yirmi seviyelerin gelmesiydi iki bin yirmi üç e, o senesinin ortasına ve devamında, çünkü dolar endeksi düşüşünün devam etmesi demek biliyorsunuz ki Euro T L'nin güçlenmesi, paritenin yukarı yönlü ivmesinin devam ettirmesi anlamına geliyor. Bu durumda Euro T L ile alakalı kağıt paralar içerisinde en fazla değerlenecek para birimi diyebilirim. Sterlinde de güçlü duruş devam ediyor. Sterlin de bir ufak e, dile getirelim durumunu. Bugün itibariyle de onda da iki yüz puanlık bir değerlenme gerçekleşti. yirmi üç bin dört yüzden işlem gören sterlin T L şu an itibariyle yirmi üç bin altı yüz T L fiyatına gelmiş vaziyette. Bu da sterlinin yine dolar endeksi düşüşlü güçlendiğini, e, sterlin T L'nin güçlü bir şekilde yola devam ettiğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra F E D ile alakalı duruma baktığımız zaman F E D tabii ki e, faiz artışını muhtemelen yirmi beş baz puan bir Şubat'ta gerçekleştirecek olanı ve on beş Mart'ta muhtemelen yirmi beş baz puan veyahut da sabit tutma. Sabit tutma olursa güzel, tatlı, süper bir sürpriz olur gram altın T L ve ons altın tarafında ve gidişatını yani hızlı yükselişini sürdürür. Mart zaten Nisan dönemi için beklentimiz gram altın T L'de neydi? bin üç yüz elli bin dört yüz bandına gelmesi arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra ons altındaki hedefimiz neydi? iki bini geçmek, iki bin elli ile iki bin en azından doksan iki bin yüz arası ons fiyatına gelmemiz. Bunlar olasılık mı? Olasılığı yüksek bir olasılık hatta. Baktığımız zaman gerçekleşmesi e, yüzdesi fazla bir olasılık, öyle söyleyelim. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim kendi kişisel düşüncelerimdir. Yani bununla e, karar verip vermemek, yatırımlarınızı gerçekleştirip gerçekleştirmemek sizin elinizde. E, F E D tarafında tabii ki faiz artışıyla alakalı, enflasyonla alakalı güvercin duruş var. Ne kadar şahin bazı yerel başkanlardan düşünceler gelse de e, enflasyonla mücadelenin pozitif bir şekilde devam ettiğini onlar da görüyor ve enflasyon gelen enflasyon verilerinin pozitif olması kendilerini mutlu ediyor.
Yarın itibariyle gerçekleştirecek olan veriler var e, Perşembe günü ve bunun yanı sıra Cuma günü son olarak gelecek olan veriler var. Bu verilerle beraber zaten e, yirmi beş baz puanlık anket sonuçlarındaki yüzde doksan iki oran daha da yükseleceğini söyleyebilirim. yirmi beş baz puan önümüzde kesin bir Şubat, fakat on beş Mart'taki e, bence faiz beklentisi e, sabit tutmaya göre fiyatlarsa fiyatlama ve o şekilde gelirse mükemmel bir durum olur. Fakat e, eğer ki e, sabite göre fiyatlayıp yirmi beş baz puan çıkması durumunda Mart'taki faizden, e, faiz açıklamasından söylüyorum arkadaşlar, gelmesi durumunda e, orada aksi bir durum olur. Gram altın bir düzeltme yapar, ons altın bir düzeltme yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Fed'in atacağı adımlar çok önemli. E, burada onlara özellikle dikkat edelim. Dolar T L'ye de bir ufak değinelim hemen. Dolar T L on dokuz bin yüz seviyesine geri gelmiş vaziyette. Dar bir bant üzerinde devam ediyor zaten. Şu an önemli olan e, yurt içinden gelecek olan açıklamalardı. Çünkü elimizdeki rezervlerle biz zaten dolar T L'yi tutuyoruz. Tamam, dolar endeksi düşüyor. Dolar tüm piyasada, aslında tüm dünyada değer kaybediyor ama zaten bizde değerlenmedi yani bu sene içerisinde. E, iki bin yirmi bir Aralık ayından itibaren dolar T L neredeyse aynı seviyesinde sekiyor. E, bir düşüm yapmıştık biliyorsunuz, yap-, yapılmıştı e, iki bin yirmi bir Aralık e, döneminde. Fakat daha sonrasında e, dolar T L'de herhangi bir yükseliş gelmedi. E, şu an o dönemdeki geldiği yere bölgesinde devam ediyor gibi gözükmekte. Buradaki en önemli gelen açıklama Bakan Nebati'den geldi. E, biliyorsunuz burada önemli olan e, denildi ki özellikle dövizden kazanç elde edilmeyeceğini anlaşılması. Yani burada aslında kur korumalının e, da olan insanların e, hiçbir şey kazanamayacağı anlamına geliyor. Çünkü dolarda olup da faizin de zaten düştüğünü düşünürsek e, şu an e, kur korumalıdaki insanların e, şu anki enflasyona göre kaybının çok yüksek, yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve zaten birçok insan kur korumalıdan yakın zamanda çıkıp borsaya geçmişti. E, şimdi borsayla alakalı tabii ki durumu ele alacağız ve inceleyeceğiz. Borsada birçok e, kırılgan e, yatırımcı var. Zaten kazanamamış veyahut da parasını e, ancak koruyabilmiş olan yatırımcı var. Hassas bir yatırımcı var. E, ve bu durumu da baktığımız zaman borsa ile alakalı tepkilerin resmen bir altcoin tepkisi gibi olduğunu söylemek isterim. E, şöyle bakalım, yurt dışı hisselerle alakalı da çok kısa değineyim. E, sosyal medya hesabımdan birçok hisseyle alakalı paylaşımlarda bulunuyorum. E, takip etmek isterseniz sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Direkt yine ismimden e, bulabiliyorsunuz. Rıza Gökay Tuğsavrol veyahut da Gökay Tuğsavrol şeklinde. E, Amazon, Apple, Tesla gibi hisseler uzun dönemdir zaten paylaşıyorum. E, bunların alışlarını gerçekleştirebilirsiniz. En azından bir senelik süreçlerde bakarsanız arkadaşlar. E, ve bakıldığı zaman Bankalardan olsun, e, Midas'tan olsun uygulama var biliyorsunuz. Oralardan e, uygulamadan alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. E, ve bunu bunun dışında fonlar var. Fonlarla alakalı detaylı bir video bir gün yapacağım özellikle. Değerli maden fonları olsun, birçok getirisi güzel olan fonlar var. E, ben bu işi takip etmeyeceğim, al sat yapmayacağım veyahut da e, uzun dönem kalsa bile ben e, takip edemem, unuturum vesaire diyorsanız fonlara yatırım yaparak da çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Paranızı koruyabilirsiniz. Ee, söyleyebileceklerim bugün bu şekilde bu tarafla alakalı. Borsamıza değinelim. Borsamız beş bin iki yüz doksan yedi yetmiş yedi, yani beş bin üç yüze yakın. beş bin üç yüz üstü kapatmayacağız gibi gözüküyor. Ee, ben en son kapanışa yakın veriyi çektim. Ee, eksi bir buçuktan günü kapatıyoruz gibi duruyor. Eksi dörtlere kadar gelmiştik arkadaşlar. Ee, burada da bir toparlanmanın aslında e, iyi bir toparlanmanın e, olduğunu söyleyebilirim. E, beş bin üç yüzlere tekrar geri gelerek. Benim düşüncem borsa ile alakalı arkadaşlar değişik tepkiler veriyor. Ben bir ay öncesinde kar realizasyonumu gerçekleştirdim. Birçok arkadaşım var soran, e, borsa ile alakalı düşüncelerin neler neler yapıyorsun? E, şöyle söyleyeyim ben, e, ben kar realizasyonumu gerçekleştirip e, burada bir miktar e, para bıraktım tabii ki. E, geri kalan paramın birçoğu e, rahat T L'ye dönebileceğim veyahut da tekrar borsaya rahat dönebileceğim altında. E, çekili altın dediğim altın alarak tercih yapıyorum. E, altın alarak hazır nakite borsada bir düşüm gerçekleşirse beklediğim işte dört bin iki yüz seviyesi var. Gelirse tekrar giriş sağlarım düşüncesindeyim borsada. He, altı bin altı yüz kırk dördü var mı yukarıda? Yani şöyle söyleyeyim size, Mart'a kadar süreçte bu durum devam edecek gibi duruyor. E, dört bin sekiz yüz ile beş bin dört yüz arasında bir endeks rakam arasında kısa vadeciler alsat gerçekleştiriyor. Burada hassas yatırımcı ve tövbekar yatırımcılar var. E, artık e, ben borsayı bıraktım, hiçbir şekilde girmeyeceğim diyenler ve e, sürekli bu şekilde düşümler olduğu zaman korkup kaçabilecek olan yatırımcılar var. Bunları da düşündüğümüz zaman borsa ile alakalı ben Mart'a kadarki süreçte e, muhtemelen e, Mart'ta e, birçoğunu e, temettü hisselerim dahil olmak üzere nakite dönmeyi düşünüyorum. E, nakite dönüp nakitte bekleyeceğim ve dört bin iki yüzü beklemeye başlayacağım. Çünkü yurt içi gelişmeler e, düşüncemde olumsuz gelişmeler olabileceği yurt içi gelişmelerde ve bu olumsuz gelişmelerin uzun soluklu olup endeksi dört bin iki yüze kadar çekebileceğini düşünüyorum Mart'tan sonraki süreç için diyorum arkadaşlar. Ben dört bin iki yüzü endeks görene kadar tekrardan sepetimi gerçekleştirmeyeceğim. Yani dört bin iki yüzü görürüm, tekrardan bir sepet kurarım kendime. Temettü hisselerimi tekrar geri alırım. Hisse fiyatları gel, beklediğim yerlere gelir ve alışlarımı gerçekleştiririm. Ha, şimdi ben alım yapamaz mıyım? Ben alım yapmak istiyorum. iki yıl, beş yıl, on yıl tutacağım.
Ben ona bir şey diyemem arkadaşlar. Sizin fikriniz, sizin yatırım düşünceniz. Yani bu şu anda da ben bir sepet kursam hangi hisselerden kurarım derseniz hemen size söyleyeyim. ODAŞ, Akbank, Pegasus, Türk Telekom, Hektaş, Doğan Şirketler Grubu, Ereğli, Sasa ve Enerjisa. Ben bu hisse senetlerini de tekrardan yazacağım zaten e, açıklamalar kısmında. ODAŞ, Akbank, Pegasus, Türk Telekom, Hektaş, Doğan Şirketler Grubu, Ereğli, Sasa ve Enerjisa. Akbank'ı parantez içerisine alıyorum. Bilançosu açıklanacak olan hisse senetlerinden e, burada güzel bir bilanço gelmesi, karlı bir bilanço gelmesi durumunda güzel karlar elde edebileceği hisse Doğan Şirketler Grubu endeks tarafından en ucuz kalmış hisse senetlerinden. Ereğli zıplama yapmayan hisse senetlerinden. Sasa ömürlük bir hisse, dört sandalye bir masa bir hisse değil. yüz seksen lira, yüz yetmiş beş lira gelmişti. Tekrar geri çekildi yüzlerden. doksanlara geldiği takdirde yani çok değerli alım fırsatı vermiş olur. Enerji zaten enerji hissesi sepette olunması gereken hisse senetlerinden. Yani bir sepet kurarsam ben bunlardan şu an için kurarım gibi gözüküyor. Ee, tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sizin kendi düşünceleriniz. Bunu belirtmek isterim. Seçim tarihi de on dört Mayıs olarak neredeyse kesinleşmiş vaziyette. E, duruş bu şekilde gözüküyor. Bizim borsamızda da dikkatli olmakta fayda var. Dikkatli bir şekilde yatırımları gerçekleştirmekte fayda var. Kripto paralara da baktığımız zaman e, Bitcoin olsun, Ethereum olsun yatay seyirden devam ediyor. Soruyorsunuz işte yatay seyirden devam ediyor. Niye gitmiyor? Neden yükselmiyor? Ha, aldık bugün ertesi gün çarpı iki yapsam arkadaşlar bu kafaya girmeyin. İşte çarpı iki çarpı üçler şu an beklemeyin. Evet çarpı on yapacak benim düşüncemde. Ama birazcık zamana verin. İşte o yatay seyir devam etsin. Orada toplamalar yapın. Düşüyor olması sizi üzmesin. T L'niz eline geçtiği zaman toplamalar yapın ve o şekilde yolunuza devam edin. E, baktığımız zaman Bitcoin yirmi iki bin sekiz yüz seviyelerinde hareket ettiği sürece bir sıkıntı yok. Yani buradan zaten bam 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 yirmi beş otuz yapmaz ki, yaparsa hemen bütün çaycısı yani tasını taranı toplayan herkes bam güm Bitcoin alayım vesaireye girmeye başlar. Bu şekilde adım adım hareket ettiriyorlar ki işte ne dersiniz artık e, tahtacı, market maker, hani ne diyorsanız buna, bununla alakalı. Bir anda götürmez ki malı, hani giren işte şu an korkarak girsin zaten. İşte düştüğü zaman satacak olan adam girsin zaten. Hani e, adam bunun derdinde baktığın zaman. Yani size malı ucuzdan sattırıp ucuz, e, o da ucuzdan toplama derdinde malı. Baktığımız zaman geçtiğimiz dönemlerde öyle olmadı mı? yetmiş bin dolarlardan millete çaktılar. Ondan sonra on altı bin dolardan topladılar. on altı bin, on beş bin beş yüze on altı bin, on yedi bin dolar arasında kaç ay gitti yatay seyirde. Kimsenin gözüne gelmedi bu alayım mı diye. İşte şimdi yine alayım mı diye sorarsanız yine gözünüze gelmiyor.
Alın sepetinize ekleyin, sepetlerinize kurun, ufak ufak aydan aya ekleyin. Kafanız rahat olsun. Kripto paralar tamam e, güven vermiyor ama yani bu bitecek bir e, borsada değil belli ki. E, buralarda ufak ufak yatırımlar gerçekleştirilebilir. Yani bir altın gibi bakıyor muyum, fiziki altın gibi bakmıyorum. Ben fiziki altınımı koyarım kenara, yatarım üstüne, altınımı altın, bozar T L'ye dönerim, dolara dönerim, istediğime dönerim. Yani bu böyle olmuyor baktığınız zaman. Hani buna da nasıl, nasıl yapacaksınız? En zirveyi beklemeyeceksiniz. Örnek veriyorum yetmiş bin dolar şu an en zirve mi Bitcoin'de? kırk beş bin sekiz yüzlerde yüzde yetmiş beş kar realizasyonu yapacaksınız. Malın yüzde yirmi beşini tutacaksınız. Çünkü neden? kırk beş bin sekiz yüz lira geldiği zaman millet al, millet alacak, yine eklemeler yapacak. Resmen şu alanla satan. Şimdi alan satan var ama alan olmadığı zaman ne olmuş olacak? Yine malınız elinizde kalacak. Yine o borsa patlamış olacak. Borsa patlayacak. Binance da olsa, dünyanın en iyi borsası da olsa patlar. Çünkü alıcısı yok. İşte bunları düşündüğünüz zaman zirveyi yakalamak için uğraşmayın. Bir malın güzel bir ederine ulaştığı zaman e, yani alımını veyahut da satımını gerçekleştirin. Ben en, en, yani çok küçük bir örnek vereceğim size öncelerden. Yani daha önceki yaptığım işlem işlerden şöyle söyleyeyim size. E, bir malla alakalı ederinin araştırmasını yaparsanız, e, işte örnek veriyorum ne alacaksanız alın, araba olsun, ev olsun, bu e, malın ederi bu ve satıcıyı buldunuz. Satıcı bu malın ederinden bir miktar düşüş, yani örnek veriyorum iki yüz bin lira bir daire var. Adam size yüz doksan bin liraya satıyor. Siz gidip de yüz doksan bin liralık daireyi pazarlık edip bila üstüne yüz yetmiş olur mu, yüz altmış olur mu? Adamın kafasına e, o yılanı sokarsınız. Adam düşünür, lan malım benim gerçekten bu kadar mı eder diye. Bu sefer belki malının ederine bakar, malı satmaktan vazgeçer. O yüzden bazen pazarlık etmek de hoş değil. Yani bazen malın hani zirvesini beklemek, yetmiş bin dolardan ben vurayım demek de olmaz. Yani burada ne yapacaksınız? Malın ederine ulaştığı zaman ben satayım da kar realizasyonu yapayım, kar cebe yakışır deyip malı koyayım cebime, paramı koyayım cebime demeniz lazım. Benim düşüncem bu yönde. Benim ticaretim, benim yatırım stratejim bu yönde. Ee, tabii ki siz de kendi kararlarınızı kendiniz verirsiniz. Benim elimden geldiğince bilgi birikimlerimi aktarımım size. Ee, birçok işlem, işlerle alakalı da artık hafta sonları size aktarımlarda bulunacağım. E, zamanında yaptığım farklı işlemlerle, işlerle alakalı e, değerlendirmelerde bulunuruz. E, bu şekilde. E, değerlendirmem bugün bu şekilde. Onu, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar size. E, bunun yanı sıra tabii ki beğeni yaparsanız ve e, abone olabilirseniz e, beni mutlu ve motive etmiş olursunuz videolarım devamlılığı için. Ee, yarın tekrardan değerlendirmem olacak. Orada görüşmek üzere. Herkese bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.